Dağları gezerken o kadar güzel, harika, mükemmel ormanlar, ondan sonra doğa, bitki ve harika bir manzara gördüm. Ama en hoşuma giden bu dağın içinde öyle harika güzel bir tuvalet yapmışlar ki şu anda bu gördüğüm tuvalet Türkiye'nin en nostaljik tuvaleti. Hemen altta açık. Güzel ormana karşı vermişler. Şu anda gösterdiğimde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bakın. Çam kokusu. Yani harika orman kokusu. Dünyanın en nostaljik tuvaletini sizlere tanıtmış oldum.